Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Slither.io'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ikinci bölüm olacak Slither.io'da. Nickname'imizi yazalım ve devam edelim arkadaşlar. Şurada skinler falan varmış da hangisini seçeceğimizi söylüyor. Bakalım hangisini seçsek. Türkiye şunu seçeceğim lan. Çok güzel mi? Tamam, bunu seçip başlayalım arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Bakalım ilk ona girmeye çalışacağız arkadaşlar. Oo, aldık. Herifi cumburlop aldık. Ya ne kadar saçma ya. Biz onu alıyoruz, o da bizi alıyor. Play online diyelim. Evet, bu sefer adamların hepsini alacağız arkadaşlar. İlk ona biz gireceğiz bakalım. Birinci olma ihtimalim var ya da yok gibi. Bakalım ne olacak. Dur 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 dur. Oo, aldım. Of tamam, dur dur dur, şunları da alalım. Tamam, oh vallahi çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şimdilik bir tane yılanımızı aldık ya, solucanımızı gibi bir şey aldık işte. Ben de hayvanat bahçesine gitmiştim arkadaşlar. Dün onu da vlogunu çekecektim ama fırsat olmadı işte. Hocalar izin vermedi telefona. Evet, şu büyüyü almayı çok isterdim arkadaşlar. Dur, şuradakine gidip alabilir miyim? Oha. Maşallah maşallah. Çok güzel arkadaşlar bu oyun. Google Play Store'dan da Slither.io yazarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Slither.io'nun daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da sağ küçük köşeden abone olabilirsiniz arkadaşlar. Agarion'un da serisi gelecek arkadaşlar ama ilk önce o gitti. Gitti, harbiden gitti. Of be. Başlayacağım şimdi ya. Ya çok stresli oyun ya. Bu ne oğlum? <laughs> Bu güzelmiş, tamam. Bunu olacağım. Ya geçen bu oyunu oynuyordum arkadaşlar. Video çekmiyordum ama. O zamanlar okul günü falan işte. Çekemiyordum. Şöyle bir tane adam vardı. Bu skin'i seçmiş. Onun yüzünden her defasında onunla karşıladık ve her defasında beni yiyordu. Çok kötü bir durum aslında. Hadi be. Şunları bir toplayalım arkadaşlar. Şöyle bir alalım. Oh. Artık onu bilmeniz de yoktur arkadaşlar. Garbarius'un kanalının linkini de aşağıda vereceğim. Ona da gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Reklam olsun diye değil, sevdiğim kanal olduğu için linkini altta veriyorum. Ve diğer Slither.io yani nasıl desem Slither.io videomun da linki aşağıda yani aşağı kısımda bulabilirsiniz. Konuşamadım. Dur, şuradaki büyüye gideyim.
Evet arkadaşlar. Evet, şimdi şunları da alalım. Evet. Evet, şunu da alalım. Ne oluyor lan? Birden benimki mi hızlandı? Hop, dur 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 dur, öyle gitme. İlk onda değiliz arkadaşlar şu anda. Bakalım. 94 mü yapmışız lan, bu kadar mı? Şu anda sakinlikle gidiyorum. Oo kanki. Nasılsın? Dur gel gel bak bana gel bak. Ben ne güzel tek gözlüyüm ben. Dur şunu da alayım. Şunu da alayım. Bakalım. Onlar varken ilk ona girmemiz biraz zor ama arkadaşlar Slither.io'yu yine de çekeyim dedim. Güzel oyun yani, ben seviyorum arkadaşlar. Geçen yine Slither.io ile takılıyorduk işte falan. Her neyse arkadaşlar, şimdi şurada puanlama kısımları falan yazıyor işte köşede. USA, Lika, Pop.io. Bakalım. Hani oğlum buralar boş mu lan? Bu araziler neden boş? Niye boş? Aylak aylak gezinen ben varım lan. Millet yiyor yiyor. Ben de aylak aylak geziyorum. Ne olacak işte. Hadi bakalım. Hop hop. Hop şunu da ye. Şunları da yiyelim. Hop yukarı çık. Hop tamam. Şu büyükleri yesek bizim için yeterli olmaz değil mi? Aynen. Şimdi. Başka hiçbir yer kalmadı lan. Hepsini yediniz mi ayılar? Biraz da bize bırakaydınız. Bırakaydınız. Bıraksaydınız yavrucuğum. Tamam şunu yiyelim. Abi hiç ölen yok mu ya? Poppy'ye falan ölmemişim ki. Yok lan, Poppy ölür mü ya? Evet, şunun peşinden gideceğim, bakayım bize iz falan bırakmış mı? Biz öyle bir büyüklüğe ulaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Solucanımızla birlikte. Yani tek gözlü canavarımızla birlikte. Bakalım ne olacak. Evet, şunu da alalım. Hop şunu da alalım. Oyun bu arada şey veriyor ama olsun, ona da yapacak bir şeyimiz yok. Şunları da alalım. Tamam. Yavaş yavaş solucanımızı büyütüyoruz arkadaşlar. Tabi buna büyümek denirse bunun da neresi büyükse artık.
Abi hiç ölen yok, hiç rastladım kişi de yok. En altlarda falan mıyız ki biz? Bir ihtimal öyleyiz. İyi lan, alttakileri yiyelim, en azından bize kimse kapmaz. Evet arkadaşlar, şu sarıları da yiyelim. Aslında bu küçük toplar da hani yılan hani şöyle hızlıca gidiyor ya. Onun gücünü şey işte. Hani aşağıdan bırakıyor ya. O işte. Ben şunları da yiyelim. Bakalım. Aha bak bak bak. Oğlumu buldum, oğlumu. İşte ne haber lan? Of. Ne yapıyorsun oğlum? Tipsiz. Oğlum seni of ya. Oğlum bana ihanet etti. Çok kötü bir durum. Allah bakalım başka neler varmış. Bakalım. Şunu alalım lan. Son el daha, bir son el daha oynayacağım arkadaşlar. Bakalım ondan olacak. Bana abone olun, abone olun. Gel gel bak seni de alacağım. Dur dur dur. Of be! Biraz daha bekleseydik. Neyse bir daha oynayacağım, bir daha oynayacağım, bir daha oynayacağım, bir daha oynayacağım. Hadi play online. Bakalım arkadaşlar, çok güzel bir oyun ya. Bağımlılık yapan bir oyun. Hadi lan. Aa dur, şuna gideceğim. Dur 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 dur. Umarım ölürsün. Süper ya. Vallahi süper. Lan alsana oğlum hepsini. Of of of. Ya biraz acele etmeseniz olmuyor mu lan? Of aman aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım, dikkatli olmam lazım. İyi ya, buna şükredelim. İyi, yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz belki ama. Ya of ya. Neyse arkadaşlar, şimdi çıkalım önümüzden. Evet arkadaşlar. Daha çok gelmesi istiyorsanız arkadaşlar Slither.io'nun beğenmeyi, beğeni, yorum atmayı ve kanalımıza alttan da abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Daha çok gelmesi istiyorsanız dediğim gibi like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.